Nay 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 nay. Kimse de yokken şurada birazcık oturayım ben. Ah, bunlar ne? Aa, abur cubur en sevdiğim. Hemen onları alıp yemeliyim. Hemen yiyeyim bunları. Bunlar kesin Elif ablamındır. Elif ablam da ortalıkta yokken ben bunların hepsini hapur hapur hemen yiyeceğim. Ay, alamıyorum. Oh, tadı da çok güzelmiş ya. Ay şahane ya. Ay Elif ablam nerelerde acaba ya? Beni bunları yerken görmesin. Bana çok kızar. Çünkü abur cuburlarını ben yiyorum çünkü onun. Ay birazcık da şu jelibondan yiyeyim ya. Ay bunu nasıl açacağım ben? Ay açamıyorum. Ay bir ses duyuyorum. Elif ablam geliyor. Ay saklanmam lazım. Benim hemen şunları da alıp saklanmam lazım. Nereye saklanayım, nereye saklanayım? Şu yastığın arkasına saklanayım ben. Bana çok kızacak çünkü o. Ay, şöyle hemen şuraya saklanmam lazım. Beni görmesin.
Gel anneciğim gel. Bak sana ben abur cuburlar almıştım. Gel. Sen balkonda ne yapıyorsun? Gel. Gel bak senin en sevdiğin abur cuburlardan aldım sana. Bir tane dondurma, bir tane... Aa Elif. Buradaydı abur cuburların. Anneciğim gördün mü abur cuburları?
Ya almış.
Kim almış?
Ya.
Kesin Niloya almıştır değil mi anneciğim? Hadi bir bakalım.
Evet.
Niloya almıştır anneciğim. Nerede acaba o? Hadi arayalım. Bu oyuncak kutusunda mı yoksa? Gel Elif. Bence fazla uzaklaşmış olamaz. Buraya bakalım. Niloya. Niloya burada mısın? Gel.
Aa, koyuyor.
Nerede acaba? Burada mı? Niloya. Yastıkların arkasında olabilir mi? Niloya. Niloya neredesin?
Orada.
Arkada mı acaba? Gel gel çadıra bakalım. Gel bence kesin çadırın içindedir o. Dur. Buraya da geçmek biraz zor.
Ben diyor.
Burada mısın? Ay eşek buradaymış ya. Niloya yok Elif. Ne yapacağız anneciğim? Nereye gitmiş olabilir? Şu yastıkların arkasına da bakalım. Onlara bakmadık anneciğim. Hadi onu yemeden bulmamız lazım Elif. Çabuk çabuk. Bak bakayım orada mı? Hayır burada da değil. Diğer yastıklara bak Elif. Gel anneciğim gel. Diğer orada da yok. Acaba şunda olabilir mi acaba Elif? Şuna bak bakalım bir.
Aa, koyuyor.
Orada da yok. Geriye bir tek o Ay! Ne yapıyorsun sen burada Niloya? Bak ya Niloya almış gördün mü Elif bütün abur cuburlarını? Ay yakalandım ya Elif ablama yakalandım. Elif abla bana kızma olur mu? Lütfen bana kızma tamam mı? Ama çok canım çekmişti Elif abla. Kızma bana tamam mı? Bak Elif görüyor musun anneciğim? Bir sürü. Bak nasıl gidiyorlar bak bak bak. Sahipleri de orada bak nasıl çağırıyor görüyor musun Elif? Bak koşuyor bir tane Elif siyah.
Bak bir sürü anneciğim. Elif bak geçiyor iki tane, bak bak. Buradan geçecek Elif bak.
Anne.
Efendim anneciğim. Evet bir sürü keçi var burada. Bak bak Elif gidiyor iki tane. Efendim. Küçükleri göremedik ama Elif. Küçükler nerede? Elif. Gel gel hadi babana doğru git, tamam mı? Elif. Küçükleri göremedik ama anneciğim. Gel. Fazla uzaklaşmayalım, tamam mı? Bak bir tanesi orada tek kaldı. Sürüye doğru gidiyor o da. Başka var mı? Bak hepsi oraya gittiler Elif. Yemek yiyecekler galiba. Gelecekler ama hepsi, tamam mı? Biz onların yanına gidelim istiyorsan. Hadi gel. İlerleyelim. Hadi ver elini. Bak buradan da yürümek biraz zor oluyor değil mi Elif? Çünkü bunlar yeni kesilmiş ekinler. Efendim anneciğim. Evet gelecekler bak.
Anne bana ayağıyor.
Ne kadar çok. Evet yağmur da yağıyor anneciğim. Baksana havaya. Baksana ne kadar çok. Evet yağmur yağıyor. Evet yağıyor anneciğim. Bak iki tane de çoban köpeği vardı. Nerede onlar Elif?
Anne.
Efendim anneciğim.
Yeni bıraktım.
Elimi bıraktın sen ama burada yürümek çok zor. Gel tut istiyorsan elimi. Tutmuyorsun. Bak bir tanesi burada yemek yiyor. Ona çok yaklaştık Elif şu an. Gel. Yaklaş yaklaş yaklaş. Gel, nereye gidiyor acaba bunlar? Gel. Ne anneciğim?
Yayıyor.
Evet yağmur yağıyor. Gel. Bak Elif. Yola çıktı hepsi, görüyor musun Elif? Bak.
Evet.
Ay araba gelecek bak, çarpacak. Bak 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 bak. Araba da yavaşladı. Ay bak Elif, bak burada küçücük var Elif. Görüyor musun anneciğim?
Taşıyor.
Koşuyor değil mi? Küçücük senin gibi.
Taşıyor.
Bak burada da var, gidiyor kocaman, gördün mü? Ne yapıyorlar Elif?
Oradan.
Ne yapıyorlar anneciğim?
Oradan.
Evet hadi bakalım takip edelim. Nereye gidiyor bu keçiler? Bak ormanın içinden gidiyorlar bir sürü. Dur düşersin yavaş. Dikkatli ol ama bak.
Anne.
Nereye gidiyor bu keçiler?
Hadi yakalayalım.
Nereye gidiyorlar acaba Elif? Aa bak bak küçükler orada Elif bak. Gel onların yanına gidelim. Gel.
Evet.
Gel ver elini. Bak bunlar küçücük bak. Görüyor musun?
Yanına.
Evet yemek yemeye gidiyorlar, gördün mü?
Araba geliyor ama anneciğim, dikkatli olalım, tamam mı? O acı. Hayır hayır yeme onu, o acı. Bak orada yemek yiyorlar. Görüyor musun?
Elif, Niloya uçan balonun nerede anneciğim? Sabah elindeydi. Nerede acaba? Hadi arayalım onu. Hadi salondan başlayalım, gel. Nerede olabilir? Yastıkların arkasında olabilir mi acaba? Yok mu? Acaba burada mı? Oraya bak.
Yok.
Ama bakmıyorsun ki. Burada mısın? Uçan balon. Uçan balon. Gel. Senin odana, mutfağa bakalım. Hadi yürü. Koş mutfağa bakalım. Nerede bu uçan balon ya? Ama bakmadan yok diyorsun. Gel bir bakalım. Burada mısın?
Yok.
Aa, burada da yok.
Yok.
Nerede olabilir acaba? Gel senin odana bakalım. Hadi yürü. Gidelim. Koş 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 koş. Koş. Senin odana bakalım gel.
Yok.
Geç anneciğim. Ama bakmamız lazım. Uçan balon. Elif'in yatağındasın değil mi? Aa, burada da yok. Nerede olabilir acaba? Bu arabaların altında mı acaba? Aa, burada da yok Elif. Nereye bakacağız acaba? Efendim, uçtu gitti mi yoksa Elif? Uçmuş olabilir mi acaba? Hani geçen gün balkonda çıkardın. Uçtu. Gel bir de bu odaya bakalım. Aa, Elif buradaymış. Buradaymış anneciğim. Asıl. Hadi gel bakalım. Efendim anneciğim. Niloya gel. Gel Niloya gel. Her yerde seni aradık. Sen neredeydin ya? Efendim anneciğim. Aa, Niloya buradaymış Elif. Efendim. Efendim anneciğim. Evet, Niloya uçtu uçtu. Ama uçmasın sakın, bunun ipini bırakma dışarıda, tamam mı? Bak uçar sonra çok üzülürsün. Tamam mı anneciğim? Niloya her yerde seni aradık. Bir daha böyle kaybolma, tamam mı? Efendim anneciğim. Çek, çek anneciğim, çek. Çek Nilo'yu götür. Aa! Hadi bakalım bay bay de arkadaşlarına. Bay bay. Arkadaşlar bay bay.
Bak bak sana ne getirdim. Burada senin gibi küçücük bir pasta var anneciğim. Açalım mı bunu? Neli pastaymış bakalım mı? Hadi bakalım.
Anne.
Efendim anneciğim. Hadi açıyorum. Aç bakalım, sen açabilecek misin? Dur dur, düşüreceksin, öyle yapma. Bekle. Hadi açalım. Aç bakalım. Hadi koy buraya. Aç hadi sen. Aa, pastayı nasıl çeviriyorsun Elif? Düşecek pasta. Şöyle koy. Hadi aç bakalım burasını. Aç anneciğim. Dur ben sana yardımcı olayım. Şimdi sen düşüreceksin pastayı. Şöyle. Şurasından. Heyecanlı mısın Elif? Aa! Elif, pasta nerede? Pasta yok. Nerede bu pasta? Bize boş kutuyu mu vermişler Elif? İnanmıyorum ya. Ne yapacağız Elif şimdi?
Elif, üzüldün mü? Pasta nerede Elif?
Hı?
Pasta nerede?
Ne?
Yok. Nerede bu pasta? İnanmıyorum. Bize boş kutuyu vermiş bu pastaneci. Gidelim mi? Ne yapalım? Çok mu sevindin?
Dede. Anne.
Efendim anneciğim.
Aa, dede.
Aa, buradaymış. <laughs> Ben sana şaka yaptım Elif'ciğim. Üzüldün mü? Üzülmüş müydün? Gel bak gel. Gel, pastamız burada. Hadi çak bakalım. Yiyeceğiz, tamam mı onu? Çak çak. Aferin kızıma. Hazır mısın Elif'ciğim?
Hayır.
Çantanı da hazırladın. Niloyanı da al. Ayakkabılarını da giyelim gidelim. Çantanı sen hazırladın. Her şeyi koydun değil mi? Oyuncaklarını, oynayacağın, sana ihtiyaç olan her şeyi koydun değil mi?
Hayır.
Tamam. Bakayım bir de. Bakayım çantana. Evet, hazır görünüyor. Bir de bayağı bir ağır görünüyor Elif. Ne koydun bu çantaya sen?
Ne?
Ne doldurdun bu çantaya bu kadar? Niye bu kadar ağır?
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Dede dede.
Evet, çok ağır bu çanta. İki tane oyuncak koyacaktın sen yumuşak. Dur bakayım, çıkar bir. Bir kontrol edeceğim bu çantayı. Hayır, ağlama, bir çıkar. Ama bir bakmam lazım. Bu çanta çok ağır olmuş. <laughs> Hadi bir bakmam lazım anneciğim. Hadi ver. Çıkar bakalım. Gel, gel şuraya otur. Gel bakayım bir otur şuraya. Neler koydun sen bu çantanın içine Elif? Niye bu kadar ağır? İnanılmaz merak ettim yani şimdi. Aa, Elif, bu ne? Anneciğim, bu saç spreyini niye koydun sen? Aa, Elif, benim parfümümü de koymuşsun. Anneciğim, bu pudinglerin ne işi var burada?
Evet.
Anneciğim, <laughs> anneciğim onların, Elif inanmıyorum, benim ojelerimi koymuşsun. Rimelimi koymuşsun. Tamam, popit alabilirsin. Elif, portakal koymuşsun. Elif başka. İnanmıyorum Elif, bütün ojelerimi koymuşsun sen. Anneciğim, niye koydun bunları? Bu saç spreyini falan niye aldın sen?
Hı?
Neden aldın anneciğim bunları?
Anne.
Islak mendil koymuşsun. Olur. Mete'yi de almışsın. Niloyası yok.
Anne.
Elif, sana inanamıyorum. Şu an inanılmaz şaşkınım. Efendim Elif?
Yok.
Yok, bitti. Hepsini çıkardık buraya. Bu ojeleri falan sen niye aldın anneciğim? Ne yapacaktın sen bunları? Rimel almışsın. Portakal almışsın. Hadi bunları yerdik. Olabilirdi de diğer malzemeleri almışsın. Sana inanamıyorum Elif.
Ver tamam, onu açalım, sen <laughs> birazdan ye. Sana inanamıyorum Elif. Tamam, bir daha böyle bir şey yapma. Senin çantanı hep kontrol edeceğim, tamam mı Elif? Tamam, o zaman şimdi arkadaşlarına bir bay bay yap.
Bye.
Bay bay arkadaşlar. Aa, buradaymış. Hemen de buldun Elif ya Niloya'yı. Bu nasıl çıkmış buraya? Dur al. Al bakalım.
Anne.
Hadi say bakalım, 5'e kadar say. Hayır, önce sayacaksın Elif. Hayır anneciğim, 5'e kadar say hadi.
Ya.
Kapat gözlerini. Hadi tamam, hadi bul, neredeymiş bu Niloya?
Ne?
Nerede Niloya?
Anne.
Hadi bir bak şöyle. Nerede hani? Aa, buradaymış. Hemen de buldun Elif ya Niloya'yı. Bu nasıl çıkmış buraya? Dur al. Al bakalım.
Anne. Bak.
Hemen nasıl çıkmış Elif oraya? Elif? Anneciğim nasıl çıkmış o oraya? Gel tekrar saklansın, gel. Gel gel hadi. Ay, <laughs> gel oraya gitme, gel. Bak sana ne vereceğim ama gelirsen. Bak karpuz şeker. <laughs> Gel bakalım. Sana karpuz şeker vereceğim, gel. Hayır, önce buraya gel. Gel anneciğim, orada taşlar var, gel düşeceksin. İstiyor musun karpuz şekeri? Ha? Tamam ver. İşte önce oyun oynayacağız, tamam mı? Hayır, önce vermeyeceğim hemen. Hemen vermek yok, hayır. Karpuz şekeri almak için Nilo'yu saklayacağım, onu bulacaksın, tamam mı?
Anne.
Efendim?
Ya.
Nilo'yu saklayacağım. Daha sonra bulursam bu karpuz şeker senin olacak, tamam mı aşkım? Tamam.
Anne.
Saklıyorum ben şimdi, bekle.
Anne.
Hadi bakalım, saydın mı? Ben şimdi sakladım Niloya'yı.
Ne?
Hadi bulmaya çalış. Bulursan bu karpuz şeker senin olacak. Hayır, önce Niloya'yı bulacaksın. Önünde taş var. Dikkat et, düşersin. Anneciğim önüne bak. <laughs> Hayır vereceğim. Ama hayır, ne anlaştık? Önce Niloya'yı bulacaksın. Elif. Nerede Niloya? Hadi ara.
Anne.
Efendim? Karpuz şeker. Vereceğim. Hayır, Niloya nerede? Niloya, Elif. Anneciğim Niloya nerede? Nerede? Ya sen bana baktın mı Elif saklarken? Efendim? <laughs> Orada Niloya. Elif sen bana baktın mı? Elif. Tamam al hadi al. Bu karpuz şeker senin oldu, tamam mı? Al bakalım, afiyet olsun.
Anne.
Ama ısırarak yemek yok, tamam mı?
Anne.
Efendim?
Bak.
Karpuz. Afiyet olsun.
Anne.
Hadi bay bay de arkadaşlarına.
Anne. Anne.
Efendim?
Ya.
Yala anneciğim. Evet yalayacaksın. Isırmak yok, tamam mı? Hadi arkadaşlarına bay bay de.
Bye bye. Bye bye.
Aferin.